Arkadaşlarımız, kıymetli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nın 17. Olağan Kurultay takvimini tamamladık. 1 Temmuz tarihiyle başlattığımız takvimimizi 1 Aralık günü Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz coşkulu bir kurultayla tamamlayarak bugün burada yanımda duran görevi teslim alacak Cem Aydın arkadaşımıza bayrağı devretmek üzere bu arada burada buluştuk. Çok güzel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarına yakışır bir kurultay takvimi, kongreler süreci geçirdik. Pek çok ilimizde, Ankara'da, İzmir'de, Aydın'da pek çok yerde yarışlı kongreler oldu. Ama Cumhuriyet Halk Partisi o salonlardan birleşerek, güçlenerek çıktı. Tıpkı 1 Aralık tarihinde yaptığımız kurultaydan güçlenerek ve büyüyerek çıktığı gibi. Bu onurlu görevi Cem Aydın kardeşime devrederken mutluluklarımı da ifade etmek istiyorum. Çünkü kendisiyle çok uzun süre bir arkadaşlık geliştirmenin yanında aynı dönemde İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanı ve Genel Başkan olarak çalışma fırsatı bulduk. 16. dönemin içerisinden il başkanlığı yapmış bir arkadaşımıza bu dönemde Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'nı devretmek bizim için büyük bir mutluluk. Şimdi kendisine bir önceki kurultayda 16. dönem kurultay delegelerinin bize emanet ettiği karar defterini teslim edeceğim. Çünkü o karar defteri bize delegelerimizin emanetiydi. Hayırlı kararlar vermeye çalıştık. Gençlik kolları için iyi şeyler yapmaya çalıştık. O karar defterini şimdi huzurlarınızda kendisine takdim edeceğim. Bu 16. kurultayda aldığımız karar defteri. Bir de biliyorsunuz 17. olan kurultayda bir emanet aldık kendisine iletmek için. Genel Başkanımızın da söylediği gibi hepimiz o salona birer kıvılcım olarak geldik. Cumhuriyet ateşleri olarak çıkacağız ve memleketi Cumhuriyet ateşiyle beraber iktidara taşıyacak, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacak gençler olarak bu görevi inşallah onlar yapacaklar. Cumhuriyet Ateşi'nde izninizle sahnenin önünde Genel Başkanımızın emanetini takdim edeceğim. Şimdi sözü Gençlik Kollarımızın yeni Genel Başkanı, 17. dönemdeki başarılı çalışmaların altına imza atacak kardeşim Cem Aydın'a bırakıyorum. Kongrelerin, kurultayların Cumhuriyet Halk Partisi'ne tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Değerli yol arkadaşlarım, Kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi ailem, bugün burada 17. Gelecek ve Umut Kurultayımızın ardından tarihi bir anı paylaşmak için bir aradayız. Bu önemli günde sevgili yol arkadaşım Genç Osman Killik'ten görevi devralmanın onuru ve sorumluluğunu yaşıyorum. Genç Osman Başkanım ve tüm yönetim kuruluna bu bayrağı bizlere taşırken gösterdiği azim ve emek için minnettarım. Onların mücadeleleri hepimize ilham oldu. Yeni Merkez Yönetim Kurulumuz ile birlikte bu bayrağı daha ileriye taşımak için büyük bir özveriyle çalışacağımızın sözünü hepinizin huzurunda veriyorum. Bugün burada partimiz için işinden, aşından, okulundan, ailesine ayıracağı zamandan, vakitten fedakarlık ederek mücadelemizi sahiplenen değerli yol arkadaşlarıma en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda bu uğurda mücadele ederken aramızdan ayrılan tüm yol arkadaşlarımızı rahmetle ve minnetle anıyorum. Onların emekleri mücadelemizde sonsuza dek yaşayacak. Bu örgütün her kademesinde, her noktasında emek harcayan, zorluklara göğüs geren ama asla yılmayan, partimizin hassasiyetlerini sırtında taşıyan ve kendisinden önce partimizin menfaatlerini gözeten tüm arkadaşlarıma da şükranlarımı sunuyorum. Suphi Baykam'dan Genç Osman Killik'e kadar 70 yılı aşkın zamandır gençlik örgütlerinde emek veren her bir ferdine emekleri için gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Gençlik örgütümüzün dinamiklerini ve önemini her seçimde daha iyi anlıyoruz. Bu örgüt sayıcı artarak ve güçlenerek saha gücüyle birlikte partimize büyük bir dinamizm kattı. Birlikte başardık, birlikte mücadele ettik. 31 Mart seçimlerinde ülke genelinde Cumhuriyet Halk Partimizin kazandığı zafer sadece sandıkta elde edilen bir başarı değil, aynı zamanda gençlerin siyasetteki korkularını aşarak birçok yerde genç adaylarıyla meydan okuduğu ve somut başarılar elde ettiği bir zaferdir. Gençler siyasete dair duyduğu korkuları o gün tuzla buz etti. Değişimle birlikte yenilenmenin gücüne olan inancımız, gençlerimize daha fazla alan ve fırsat sunma vizyonu ile bizleri her geçen gün daha güçlü kılmaya devam edecek. Partimizin gençliği değişim refleksinde başrol oynayacağını TÜZÜK kurultayında da hepimize göstermiştir. Yapılan yeni düzenlemelerle gençlerin karar alma mekanizmalarında aktif rol alması sağlanarak yeni yapı inşalarının temelleri biz gençler tarafından inşa edilmiştir. Bu gençlerin kendini var etme mücadelesinde önemli bir somut adımdır. Güç eşitlikten doğar, çoğunluktan doğar felsefesiyle değişimin dallarını çoğaltmak ve yürüdüğümüz yolların şeritlerini arttırabilmek için geçtiğimiz Mayıs ayında başlattığımız üye kampanyası sadece bir başlangıçtı. Ama bu başlangıç büyük bir yolculuğunda ilk adımını oluşturdu. On binlerce genç Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı ve katılmaya devam ediyor. Bu sadece sayısal bir artış değil, aynı zamanda partimizin ruhunu ve geleceğini yeniden şekillendirecek bir güç unsuru oldu. Bu kampanyada emeği geçen başta Genç Osman Başkanıma ve tüm il örgütlerimize yürekten teşekkürlerimi sunuyorum.
Partimizin geleceğine umutla bakan, bu mücadeleye gönül veren tüm elleri sımsıkı tutacağız. Her türlü kutuplaşmanın karşısında bir mavzer gözü gibi dimdik duracağız. Çünkü biz biliyoruz, biliyoruz ki ayrışırsak kaybederiz. Birleşirsek gücümüzü büyütürüz. Birleşirsek sesimizi daha güçlü çıkartırız. Birlikte hareket edersek her türlü zorluğun üstesinden hep birlikte geliriz. Ülkemizin her köşesinden, her renginden, her kültüründen gençler olarak el birliğiyle bu karanlık havayı hep birlikte dağıtacağız. Hep birlikte nice baharlarda gençliği ayağa kaldıracak, bu ülkenin geleceğini yeniden hep birlikte inşa edeceğiz. Gençliği kucaklayacağız, onların gücünü ve enerjisini ülkemizin yararına hep birlikte kullanacağız. Genç Osman Başkan'ın ve değerli yönetim kurulunun bizlere devrettiği bu kutlu bayrağı daha ileriye taşımak için var gücümüzle çalışacak. Bu bayrağın dalgalandırdığı her alanda bizler de aynı şekilde mücadeleye devam edeceğiz. Ve en önemlisi bu partinin hiçbir ferdini, hiçbir gencini zorbaların ve haksızların iktidarına asla ama asla kurban etmeyeceğiz. Hiçbir zaman iktidar uğruna adaletin ve halkın hakkının zedelendiği bir yolu asla seçmeyeceğiz. Bugün Genç Osman Başkanım'dan bayrağı yerelde birinci parti olarak devralıyorum ve kurultayda da söylediğim gibi bu bayrağı bir sonraki kurultayda devrederken İktidar Partisi'nin Gençlik Kolları Genel Başkanı olarak devredeceğimize hepinizin huzurunda tekrardan söz veriyorum. Biz varsak umut var, enerjimiz ve kararlılığımızla iktidara hep birlikte koşuyoruz. Ve son olarak biz partimizin Türkiye siyasetindeki rolünün ve tarihsel görevimizin bilinci olan gençler olarak hareket ediyoruz. Eğer bir gün bu ülkede gençler gelecek kaygısı olmadan yaşayabilecekse, üniversitelerde bilimsel eğitim ve fikir özgürlüğü geri dönecekse, tüm çocuklar sağlıklı ve düzenli besine ulaşabilecekse, emekliler mutlu ve huzurlu yaşayabilecekse, işçiler insanlık onuruna yakışır şekilde çalışacaksa, kadınlar istedikleri saatte, istedikleri yere, istedikleri kıyafetlerle korku duymadan gidebilecekse, kafasında bavullarını toplamış gençler bir seçim daha değil, bir ömür bu ülkede kalabilecekse, bu ülke aydınlık günlere ulaşacaksa ki inanın bu günler çok yakın, bu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında olacaktır. Tarihimizin en genç kadrolarının Türkiye'nin birinci partisi yapması gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını da bu partinin öz evlatları, bu partinin gençleri kuracaktır. Hepinize bugün katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Umut burada diyoruz, başlıyoruz, yolumuz açık olsun.
Evet. Bir şöyle yapalım. Yayın kesildiyse. Önce yönetim kurulunda burada bir
Merkez Yönetim Kurulumuzu alalım.